Bu çocuğu hapse attılar. Tweet yazdığı için ya. Başka hiçbir sebebi yok. Olacak iş mi bu? Canımdan çok sevdiğim AK Partili kardeşlerimiz, MHP'li kardeşlerimiz, bu olacak şey mi? Bu işinize siniyor mu ya? Furkan Karabay gazeteci, genç bir gazeteci, 9 gün tutuklu bir şekilde hapiste tuttular. 9 gün sonra salı verdikleri gün bir gerekçeli karar yayınladılar. Dediler ki yazdığı tweet gazetecilik faaliyeti sınırları dahilindedir. 9 gün mü sürdü bunu anlamanız? Nasuh niye hapiste ya? Biri bana anlatabilir mi lütfen? Ne işi var ya Nasuh Mahruki'nin hapiste? Deve dişi gibi yasa dışı baronlar ortalıklarda dolaşırken, kara para aklayanlar, influencerlar gözümüzün içine baka baka videolar çeker, bizi tehdit ederken. Bu çocuk niye hapiste ya?